Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video ile karşınızdayım. Bu video Minecraft P'nin update'inde gelen değişik zombileri göstereceğim. Mesela bu tipsizimiz. Elinde değişik bir şey var. Öldüğünce içinden üstünde gördüğünüz zırhlar çıkıyor da nereden vuruyorsun sen abi? Ve ölmüyor. Ha, kaskı çatladı bile. Ya kılıçla öldürürseniz daha iyi. Dışarı çıktı. Öldürdük. Şöyle gördüğünüz gibi kıyafetlerini böyle giyiyorsunuz. Yemeğini de yiyorsunuz, bitiyor. Şimdi ise arkadaşlar bu tipsiz var sırada. Bu tipsizin elindeki enchantlı kılıcı görüyorsunuz. Enchantlı kılıçlı sadece Gold Nugget çıkartıyor. Onu göstereyim, Gold Nugget. Kırdık bu arada. Gold Nugget tabi işimize yaramıyor şöyle. Aslında altın yapabiliyorsunuz. Bazıları altın kasklı oluyor. Onun işe yaramaz gibi bir şey oluyor da bunları yumurtalardan çıkartabiliyorsunuz. Hiç durdurmadan devam ediyorum. Bunun da elinde enchant'ı var. Ama bunu öldürünce şey çıkmıyor. Bunu öldürünce de böyle eşyaları, kaskı, maskı çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu küçüğe gelelim şimdi arkadaşlar. Bu küçük ne yapıyor? Bu küçük kaçmaya çalışıyor ama çok kötü vuruyor. Gördüğünüz gibi bir sürü can götürüyor. Onu da içeride öldürmek istiyorum ben. Şöyle şunu bir yiyelim. Gördüğünüz gibi de ne kadar vurduğunu da gördünüz. Hemen şuradan ineği öldüreyim. Arkadaşlar gittim bir tane inek öldürdüm geldim gördüğünüz gibi. Ladder da burada. Şöyle ya da şöyle neymiş? Fire'dan kullanabiliyormuşuz. Blast Protection falan da varmış. İşte böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.